Fatih Avanos'a şunu soracağım. Geçtiğimiz saat diliminde bir son dakika paylaştık. Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklama. Önce o açıklamanın detaylarını alalım, sonra da bölgedeki son durumu.
Server Gözü Açık. Şu an tam Terter'deyiz ve arkamda gördüğünüz çınar ağaçlarının arkasında da Kapanlı köyü bulunuyor. Onun da hemen yanında yine Karakoyunlu köyü bulunuyor. İşte Ermeni güçler bir saat kadar önce yine bu köylere yönelik havan toplarıyla bir saldırı gerçekleştirmişti ki Azerbaycan Savunma Bakanlığı da bu saldırı sonrası bir açıklama yaptı. Ermeni tarafa son kez uyarıyoruz dedi. Sivil yerleşim yerlerini hedef aldığı için son bir uyarı yapıyoruz dedi ve bu açıklamayı yaptı. Sivil yerleşim yerlerinin saldırılarında tabii derhal kesmesini istedi ve tabii şu anda da duyuyorsunuz top atışları hala bölgede karşılıklı bir şekilde devam ediyor. Tabii yani Azerbaycan Savunma Bakanlığı yine Ermenistan'a ait 2 tank ve birçok askeri hedefin imha edildiği yeni görüntüler de paylaştı ve bununla birlikte de yine genel tabloyu, harekatın birinci günündeki genel tabloyu aktardım. İlk günde Ermenistan'a ait 22 tank ve zırhlı araç ile 15 uçak savar, 18 insansız hava aracı ve 8 top bataryasının başarıyla imha edildiği ifade edildi. Ve bir ilk günün, harekatın ilk günün sonunda Ermenilere ait 550'den fazla askerin de kayıp verdiğini, 550'den fazla Ermenilerin kayıp verdiği ifade etti. Özellikle Taliş köyü istikametinde de devam eden harekatta düşman taburu komutanı ve bütün askerleriyle birlikte etkisiz hale getirdiği ifade edildi dünkü harekat sonucunda. Azerbaycan ordusu Ermenistan ordusunun tabii çok fazla sayıda askerinin yaralı olduğunu ve Ermeni tarafında şu an o askerleri yaralılara yer bulamadığını, hastane sıkıntısı yaşadıklarını yine açıkladı ve diğer taraftan da kan bulamadıklarını, yedek kan ihtiyacının devam ettiğini Ermenistan ordusunda bu ifade ettim. Ve Ermenistan ordusunun da Azerbaycan ordusuna dair açıklamalarının kendi halkına yönelik aslında bir yalandan ibaret olduğunu söyledi ve verilen açıklamaların, verilen istatistiklerin hiçbirinin gerçeği yansıtmadığı ifade edildi. Evet, sizin de gördüğünüz gibi arkamdaki çınarların hemen arkasında aslında Kapanlı köyü var, o ağaçların arkasında ve onun arkasında gördüğümüz yüksekliklerde de Ermenistan askerleri bulunuyor, Ermenistan mevzileri bulunuyor. Yani bölgedeki o hakim tepeler Ermenistan'da işgal edilen topraklar ve o noktalardan da sürekli işte buradaki köyleri hedef alıyor aslında Ermeni güçler. Şu anda yine top atışlarını çok net bir şekilde duyabiliyoruz ve bu köylere gerçekleştirdiği saldırılarda dün 5 sivil hayatını kaybetti. 19'dan fazla sivil de yaralanmıştı ve bu sabah saatlerinde bir kez daha Kapanlı köyüne yönelik o havan toplu saldırılar sonrasında da işte Azerbaycan ordusu aslında Terter şehrine yönelik bir kez daha saldırı düzenlemesi üzerine Ermenistan ordusunu son kez uyarıyoruz açıklamasında bulundu Server Gözüaçık. Genel itibariyle aslında sabaha karşı 3'ten sonra karşılıklı atışmalar biraz azalmıştı ancak yine son 2 saatte bir kez daha karşılıklı topçu atışlarını çok net bir şekilde arttığını duyabiliyoruz.
Fatih, bir şey soracağım. Dünkü size dönük olan saldırıya da bir değinmek lazım aslında. Hem geçmiş olsun dileklerimi iletmiş olayım sana, hem de ne yaşadınız, nerede yaşadınız, nasıl oldu olay, onun bir detaylarını da aktarır mısın bize?
Çınar ağaçlarının hemen arkasında Kapanlı köyünün girişindeydik ve yine köyden dumanlar yükseliyordu. Köye gitmek istedik. Vurulan yerleri görmek istedik ve biz girerken de tabii köydeki ahali de çıkıyordu. Araçlarıyla çıkıyordu. Çocuklarını, ailelerini almıştı insanlar ve buradan uzaklaştırıyorlardı. En yakın merkez Berde'ye doğru aslında götürmek üzere. Biz vatandaşların tabii sıcağı sıcağına hepsi de korku dolu gözlerle onları ikna etmeye çalışıyorduk. Bir röportaj almak istediğimizi, neler yaşandığını anlatmalarını istiyorduk. Ki bir vatandaşı da bu anlamda ikna etmiştik. Onunla bir röportaj gerçekleştirdik. Kameralarımızı kapatmıştık. Aracımıza binip Kapanlı köyüne gitmek isterken öncelikle bir 200-250 metre ötemize bir havan topu mermisi düştü. Arkadaşlarım onu görüntülüyordu. Tabii biz farkında değildik. Muhtemelen o bir karavanaydı. Boş araziye düşmüştü. Boş araziye düştüğü için de görüntüsünü alıyorduk. Çıkan dumanın görüntüsünü alıyorduk aslında. Daha sonra kameramızı kapatmakla birlikte yeni havan toplarını havada tabii duyduk. Yanımızdaki köylüler aslında bizi uyardı. Bu toplar buraya geliyor dedi. Size doğru geliyor. Bilginiz olsun diye. Tabii onlar gecede gündüzde bu topların, biz şu an tabii ben anlayamıyorum. Bu topu Azerbaycan ordusu mu attı, Ermenistan ordusu mu attı? Buraya mı düşecek, oraya mı düşecek? Sadece gökyüzünde bir top sesleri duyuyoruz ve süzüldüğünü duyuyoruz. Köy halkı çok tecrübeli. Bu toplar buraya geliyor dedi. Bilginiz olsun dedi ve tabii kaçmaya başladı. Onlar kaçınca biz de hemen eşyalarımızı toplayıp yarım saattir aracımızın noktası zaten sabitti. Biz de onun etrafındaydık. Hedef olduğumuzu anladım. Çünkü ikinci atış daha yakınımıza düştü. Üçüncü atış biraz daha diğer tarafımıza düştü. Anlaşıldı ki bizi vurmaya çalışıyorlarmış ve alelacele eşyalarımızı toplayıp tabii bölgeden uzaklaşmaya çalıştık. İlk başta hepimiz tabii saklanacak bir yer aradık. Arkadaşlarım kimisi aracın altına girmeye çalıştı, kimi arkasına saklandı. Ben yolun karşısına koştum. Açık hedeftik, saklanacak bir yer yoktu. Kısa süreli bir panik yaşadık.
Geçmiş olsun. Oluyor böyle şeyler cephe hattında. Bu cephe hattında çok görev yapmış bir muhabir olarak bunu sana söyleyeyim. Yani çok yaşanıyor bu tip şeyler. Dikkatli olmakta fayda var. Bazen hani biraz da kaderci olmakta da fayda var işin aslı bu tip durumlarda. <laughs> Ne yaparsak yapalım bazen kurtaramıyor olabiliriz. En fazla arkamızdan Fatiha okurlar. İnşallah Fatiha okunumuz bol olur deriz. Sevgili Fatih, geçmiş olsun gerçekten sana da, ekibe de, Anadolu Ajansı ekibine de. Evet. Aman diyeyim dikkat. Ne olursa olsun dikkat elden bırakmayın. Peki. Peki Fatih'e teşekkür ederim.